Merhaba, ben Rüstem Derin. Ee, iki gündür yarışıyoruz. İlk gün sabit ağırlık e, monopalet kategorisinde seksen sekiz metreye dalarak Türkiye rekorunu kırdım. Aslında çok daha iyisini yapabiliyorum antrenmanlarda. Umarım dünya şampiyonasında çok daha iyi dalışlar yapacağız ve ülkemize madalya getireceğiz. Ee, yarın çift palette yarışacağım. Ee, toplam dört kategorinin üç, üçünde Türkiye rekoru şu an güncel olarak bende. Ee, umarım e, dereceleri daha da yükselterek dünyayı yakalayıp madalyalar seviyesine getireceğiz ülkemizi.
Bugün Türkiye Şampiyonası'nın ikinci günü, iki madalya aldım. Ee, gerçekten çok mutluyum çünkü çok yorucu bir tempodan aslında Türkiye Şampiyonası'na geldim. Genellikle kendimi geliştirme amacıyla e, bu süreçte farklı yarışmalar yakalamaya çalıştım ve e, çok güzel bir benim için antrenman periyodu oldu bunlar. Asıl hedef tabii e, ülkemizde yapılacak CMAS Dünya Şampiyonası'na hazırlanmak. E, hedefimiz madalya, milli takım olarak, e, ülke olarak. Umarım e, şimdiye kadarki yaptığım antrenmanlarda çok güzel derecelere ulaştım ve bu tempoyla, bu ivmeyle devam ederek e, ülkemize yeni rekorlar kazandırmak istiyorum.
Herkese merhaba. Ben Birgül Erken. Master kategorisinde iki tane altın madalya aldım e, dün ve bugün. Gerçekten çok heyecanlıyım. E, bu, bu ödülleri oğluma gönderiyorum. E, yarın da inşallah ve öbür gün de altınlar gelecek. Bakalım onları da birilerine <laughs> hediye edeceğiz ve Kaş e, yine her zamanki gibi e, inanılmaz güzel. E, serbest dalışta burada bir marka olmaya başladı. Çünkü zaten dalışta marka olan e, Antalya'nın bu güzel Şirin ilçesi e, giderek daha popüler, dünyada serbest dalışçıların arasında popüler hale geliyor. E, bizler takip ediyoruz birbirimizi ve e, onlar da bizleri takip ediyorlar. Her etiketimizde, her e, etkinliğimizde soruyorlar burası, bu güzel yerler neresi diye. Hatta e, yani o kadar küçük bir aileyiz ki hani dünya çapında birbirimize çok yakınız serbest dalıcılar olarak. E, dünyanın önemli prestijli yarışmalarında e, canlı yayında çok defalar duydum. Kaş'ı methedenler, işte e, Türk misafirperverliğini övmek, övmeler ya da işte yemeklerimizi, Kaş'ın muhteşem doğasını anlatmalar, bunlar çok sık yaşanıyor. E, umarım biz de ülkemize milli sporcular olarak e, sahada yaptığımız tabii ki görevler çok kıymetli. Bundan onur duyuyorum. Ee, onun dışında da e, ülkemizin tanıtımına katkı sağlamak adına e, elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Eylül iki bin yirmi iki. E, bu sene e, yine Serbest Dalış Türkiye Şampiyonası için Kaş'tayız. Burada şartlar muhteşem şu anda. Yarışmanın ikinci günü bitti. E, ve federasyonumuz muhteşem bir organizasyona imza attı.
Biz de çok keyifle dalıyoruz tabii organizasyon böyle güzel olunca. E, o yüzden mutlu mutlu dalışlarımıza devam ediyoruz. Bugün şimdi madalya törenimizi bitirdik. Yarın öbür gün iki gün daha yarışımız var. E, her şey harika gidiyor. Çok teşekkürler.
Ben Serkan Toprak, e, sualtı sporlarında milli sporcuyum. Aynı zamanda e, hem Berivan Şevval Toprak hem de Toprak Toprak Türkiye sualtı sporlarında e, bizim sporcumuz ve benim kızlarım. on yedi yaşında ve on beş yaşında. Öncelikle federasyonumuza, Sayın Başkanımıza ve e, değerli tüm heyetimize teşekkür ederiz. E, bütün organizasyonlarda faal olmamızı onların bize vermiş olduğu rahatlık, konfor ve ilgi alakaya borçluyuz. E, kızlarımız çok güzel. Bir metre sınırlamasıyla olsa bile metrelerin sonuna kadar giderek yarışıyorlar. otuz üç metre taban yaptılar. Ee, küçük kızımız e, yarından sonraki No Fin yarışına dikkat ederseniz sevinirim. Türkiye tarihinin en güzel derecesi olan en keyifli, en hızlı, en atak otuz otuz bir metrelik bir No Fin branşı yapacak. Aynı zamanda Sırbistan'da da üç madalyayla döndü ülkemize e, dünya şampiyonasında. E, inşallah ülkemizde milli takıma seçilirsek e, gururla bayrağımızı federasyonumuzun e, yanında temsil etmek bizim en büyük borcumuz. E, serbest dalışı sevdirmek, miniklere tanıtmak, genç sporculara tanıtmak bizim için çok büyük bir hedef. E, Kaş'ta bu yıl sekiz tane genç sporcuya hizmet ettik. E, büyükler kategorisine de girdiler. Ve e, bu yıl on dört tane sporcu e, katılım sağladık. İnşallah daha çok olacak.
Şu anki düzenlenen iki branşta Türkiye üçüncülüğü elde ettim. Yani çok çalışmamama rağmen e, güzel başarılar bunlar. Gerçekten üçüncü olmak beni gerçekten mutlu ediyor. E, devamında iki branş daha var yarışacağım. Onlarda da güzel başarılar elde etmeyi planlıyorum. Elimden geleni yapacağım. Daha sonrasında milli takım seçmelerinde e, umarım seçilebilirsem işte ülkemi temsil edip daha güzel çalışıp güzel yerlere getirmeyi planlıyorum.